Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kadir Meydan kardeşimle Fırat Çetin kardeşim gelmiş, ÇETO Başkan.
Eyvallah abi.
Hoş gelmişler, sefa vermişler. Bugünü de inşallah burada geçireceğiz.
Evet.
Emek eden insanlara buradan şimdiden saygılar, sevgiler olsun. Dilerim herkes hak ettiğinin karşılığını bu dünyada alır. Ahirette alırsa nane nane ajdarı söyler artık. Çikita, muz, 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 nane nane. En son çıkardığı şarkı neydi, değişik bir şey?
Çikitamız işte.
Yok ya, bir tane daha çıkartmış.
Yine mi çıkardı?
Ya ya değişik bir adam ya. En son Alihan <laughs> dövdü ya.
Ha, kafasına vurdu abi. Hay senin iki tane.
Şaplak attı.
<laughs> Abi şimdi konumuz Ajdar'a nasıl geldi?
He. Ya işte konu geldi, hadi yiyelim, hem yiyelim hem sohbet edelim hem
Aynen.
Aynen.
kendimizden geçelim.
Arkadaşlar e, arkadaşlar bu arada başkan da Tarkan abimin bugün misafiriyiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tarkan abinin yanına geldik. Bütün kuşçu camiatlere selamlar olsun.
Bays
Tarkan abi misafir etti bizi.
Baysal ailesinin kralı.
Eyvallah abi. Serkan aradık. Serkan'ın telefonu kapalıydı.
Ya onu getirsen ne olacak ya? Memleket videoya dünyanın yorumunu atar. En büyük andelepçiler diye. Sonuçta emek ediyoruz baba. Yani bir şekilde kuşun sahibine verilmesi taraftarıyım.
Aynen.
Eğer bir adam hata kabahat yapmışsa o hatasının kabahatını bildikten sonra, değil mi? Senin gönlünü aldıktan sonra o hatayı affedilir.
Aynen.
Aynen.
Ama şu an herkes yapmış olduğu hatanın bilincine vardığı halde, bildiği halde hala dikine gidiyor. Yani eyvallah etmiyor. Eyvallah etmiyorsa da yaptıklarının bedelini çekeceği zaman da he, eyvah da etmeyecek, ceremesini de çekecek, laf da etmeyecek.
Eyvah da etmeyecek o zaman.
Dayanamayacağın yükün altına yatmayacaksın. Yükün altında eşek yatar. Yani kaldıramayacağın kelimeyi de konuşmayacaksın. Ki karşı tarafta sana aynı şekilde söylediği zaman sen de falanlı filanlı yapmayacaksın. Falancılar, filancılar, sizi gidi yalancılar.
Tarkan abimi tam formuna yakalamışız bugün.
Vallahi bomba gibi.
Formula beş,
Dili bayağı
ÇETO Başkan, Kadir Meydan. Bugün hava da var, e, güneş de yok diyemezler kameram yakalamadı.
Hava da güzel.
Allah izin verirse tüm seyirci dostlarımıza üç sakarımızı Allah nasip ederse izleteceğiz.
Bu tarafa uçsun, sıkıntı yok abi. Güneşe doğru gitmezsin de orada
Tamam
Ya sen
sıkıntı yok.
şu an işte buradan alacağım.
buradan al işte, cam gibi ayna var.
Gölgeden alayım. Güneşe çıkmadan.
Hep aynı konulara geldiğimiz için herkes emekçi, herkes delikanlı, herkes adam. Yani bu kadar kaçan kuş o zaman hep biz saklıyoruz yani.
Çetin saklıyor.
ÇETO Başkan kuş saklıyor mu? Doğru söyle.
Yok abi ben saklamıyorum abi. Nasıl abi? Tutuyorum. Ben de vermiyorum abi.
<laughs> O da güzelmiş.
He.
Tutuyorum sak.
Vermiyorum ha. He.
Yok bak.
Tamam, vermeme sebebin neymiş lan?
Vermiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Ben ben şakasına dedim ha.
Vermememin sebebi mi?
Ben sakladığını görmedim ha.
He. Şimdi vermememin sebebi abi e,
Ama tutarsa saklar.
Tamam da bir konuşsun adam, bir sebebini öğrenek yani.
Tamam evet. Tamam tamam başkanım.
Artık yıldırdılar mı?
Evet.
abi e, geçen Karşıyaka'ya kuş düşürdüm. Bir kara reyhanlı bir mavili bozuk. Adam yok çeske on beş bin istedi.
on beş bin mi istediler? <laughs> Ne istediler?
Adam kuşunu istedi, üstüne de beş yüz milyon para istedi benden.
O da güzelmiş ya.
He. Neyse araya birini soktuk. Saklıları soktuk. Allah var abi.
Hangisini? Tuncay'ı mı?
Engin, Engin pazarı.
He, Engin abi.
He. Engin abi soktu.
He he, iyidir Engin.
He. Neyse kuşu aldı aldı.
Diyab'ın kankisi.
He. Aldık kuşu, mavili bozumuzu aldık. Kara reyhanlımız kayıp. Ayağında numara var, aramadılar. Üstüne kuş verdik bir tane. Bir de üstüne de iki yüz lira para verdik abi. Aynı hesaba geldi.
O da he, o da gene Allah razı olsun. İşi gücü rast gelsin baba.
He.
Allah ne muradı varsa versin.
He, adam aradı, Allah var bende dedi.
He.
Dedi işte dedi yine şu fiyat falan dedi.
Efendim Ziya dayı.
Dayıcığım ne yapıyorsun?
Vallahi iyiyim dayıcım, hayırlı bir haber ver ya.
Müsait misin?
He he buyur dayı.
Müsait misin?
He he.
Bak şimdi ben eve aradım da dedim telefon öbür telefonu aramışım.
Canlı yayında telefon.
Evet.
Bir, bir tane bilir bir şey diyebilir miyim? Seni seviyorum ben. O gün o Cüneyt mi ne arkadaşımız dedi ya oraya.
Evet.
Tarkan abim bizi elinle besliyor.
Vallahi billahi baksana Tarkan abiye baksana.
Elinle elinle.
Getir getir yeğenim.
Maşallah vallahi her şey almış namusuma bak. Daha ben ne yapayım anasını.
Serkan'a mı? Ona yağmurlu günde su yok ya.
Serkan'a değil mi?
Kardeş sa sahtekar. Ağlıyor kuşum diyor düştü. Lan onun biri Fırıncı İsmail'de, biri geri gitti. Biri de berberde, berbere gelir bakıyor bu kuş benim der. Dalga mı geçiyorsun oğlum?
Kuşunu tanı.
Sonra geliyor Mehmet Polat alıyor kuşu götürüyor dama koyuyor kuşu.
Bak hiç haberim yok ha bunlar.
O sahtekar yüz liraya aldı. Fırıncı İsmail'den de o zaman yüz elliye aldı.
Sakarı mı?
He.
O zaman ben de gelmiştim sabahla birlikte, o sabahın kuşlarıydı ya.
He sabahın gerçi değil mi? He.
He sabahın da Serkan'ın değil o.
Onun adını niye sabah koymuşlar? Sabah mı doğmuş?
Vallahi bilmiyorum.
Allah'tan sabah doğmuş. Gece doğsa hiç kuş bulamayacağız.
Değil mi?
Sen röportaj yapamam oğlum, yapamam.
Vallahi işte böyle işte hayat böyle gidiyor yani her şey yiyorum.
Abi işte ben de markalı kuşları tuttuğum zaman da
Markayı kesiyorum.
aynen.
Bari konuyu değiştirerek de belki izlenme rekoru kurar.
Aynen.
Doğruları söylüyoruz. Kimse inanmıyor. Bekir bundan sonra burada ne tutarsan kardeş kes markayı ye. Bana söyleme ama bak bana söylersen ben herkese söylerim.
Niye söylüyorsun? Tuttunuz mu lan geçen Bekir? Sakarya Yusuf.
Nerede?
Ben mi getirdim ya buraya çaparlı zırhı?
He, gerda çaparlı.
Mehmet abi de eski andelepçilerden. Teyzemin oğlu, öz teyzemin oğlu. Onu da bozdular. Çünkü damda kuş kalmadı. Kaçıra kaçıra. Üç gidiyor bu taraf dedeler. Baklal artık nereye gidiyor? Hasan Bey'e mi gidiyor? İmamoğlu'ya mı gidiyor? Yok baba yok.
Arayan yok.
Allah için arayıp da lan kuşum bizde diyen adam yok. Yok.
Abi şu an kimse aramıyor ki artık abi. Bak ben de yakalıyorum vallahi aramıyorum.
Kardeş bak, aha, bak herkesin namusu var. Aha bak kameranın başında. Kendi şahsıma bir tane kuş saklayan namussuz oğlu namussuzdur.
Adam Ceyhan'dan düştü verdi Ceyhan'dan.
Ben baktım maha- eğer mahalleminse namusumu ararım.
He. Ama bundan sonra yiyeceğim. Bakın belki o zaman yaranırız insanlara.
Evet.
Mahallemde mahallemin sonrasından uzak yerime bakıyorum WhatsApp'ta fotoğrafı yabancı.
Bak hele bunu kim aldı?
Hiç arama baba. Hiç gerek yok.
Sen ne diyorsun hadi?
Söz senin abi.
Abi ne diyelim Tarkan abi?
Bundan sonra farklı şeyler yapalım, değişik.
Nasıl istersin?
Belki video tutar yani.
Şimdi abi şimdi şöyle bir şey söyleyeyim abi.
Doğruları konuşuyoruz, tutmuyor.
Bu e, kuşçu camiası hani kuş videoların kitlesi bu abi. Yani hani böyle milyonları izlenme olmaz kuş video.
Lan niye o zaman YouTube YouTube'a bir tane patlatak?
E, kitle kitle bu.
Açsınlar.
Bitti gitti, doğru söylüyor.
Yani ben takip ediyorum. Diğer kanalları da takip ediyorum.
Tamam o zaman kuşçuların burada uçurtma uçurak.
Kitle bu kadar.
Uçurtma videosu daha çok izleniliyor.
Bu daha çok izleniyor.
E tamam on, uçurtma ilk önce uçurtmayı uçurak sonra kuşlara girek. Taktik değiştirek.
İkisini aynı, aynı anda uçursak da olur. O zaman
Olmaz o zaman kuşlar kaçar. Değil mi Çeto? Korkar.
Öyle korkar abi, doğru söylüyor.
Burada kuş mu uçurtma mı görmüş hayatında kuş?
Ülke.
Ne kuşlar yakaladı da verdi. Bir tane petrolcülerim vardı. Kalp krizden öldü adam değil mi?
He, Ümit doğru.
Babayın öldüğünde öldüğü günde.
Bir ayağında Ahmet Berber yazıyordu. Bir ayağında da Yunus Emre.
Rahmetli babayın öldüğü günde herhalde değil mi o adam da? Bu öldüğü.
He, Allah rahmet eylesin, iyi adamdı.
Verdi adamın kuşlarını.
Ceyhan'dan yakaladık Halil Paltan'dan. Cumhuriyet'ten yakaladık. İncirlik'ten yakaladık. Mustafa'lardan yakaladık.
Burada ha.
Tabii.
Geldi elledi verdi.
Bu köyün kuşunu saymıyorum yani. Buraların yakın onları saymıyorum.
Evet. O zaten yakaladıklarım köyün kuşları ikisi veriyor. Ama biz iki düşüyor.
ya şöyle abi uzun lafın kısası abi kuşun gitti mi peşine düşmeyeceksin, çıkmaz.
Benim bu köyden düşüp de daha bugüne kadar kuşumu kimse vermedi. Kürtçülerin harici.
Unutacaksın abi, kuş gitti
Evet.
Bak Kürtçüler köyünün harici daha benim kuşumu tutup da bende diyen, vermiyorum diyen adam yok.
mi unutacaksın.
Kürtçüler bak. Dışı, kim diyorsa ki Kürtçülerin dışında ben kuşunu yakaladım verdim, yalan söylüyor.
Başkanım da çok kuş kaçırdı bu sene.
E, damı çukur.
Ben çok kaçırdım. He, aynı.
Taht yap baba dört metre.
Bakacağım ya abi. Hep yaptıramıyorum.
İki tane de rüzgar gülü. Kimseye kuş yok. Çeto Başkan da andelepçi oldu artık.
Ancak ondan sonra millet al- alışverişi açar taktı yaptırsam.
Değil mi?
Ve açarlar. Niye? Çukurda olduğum için kimse beni umursamıyor.
Yıkamacı Uğur'u aradım şeyi, döşemecileri. Plaza Gökhan'ın kuşunu yakaladı.
Kuşun nereye gittiğini görün işte.
E
Başkanım yaslan ya, rahat ol ya.
Vermiyordu. iki yüzü alacağım biraz sonra.
şey e, plaza Uğur'a kaçırıyor yoksa Uğur mu kaçırıyor?
Plaza kaçırdı, Uğur tuttu.
Allah Allah.
He, vermiyordu.
Bundan sonra verecek. Yani şunun
Tarkan abi.
İyi adam ama o.
şunun güzelliği gibi var mı? Bak geliyorsun burada oturuyorsun, sohbet ediyorsun, çay içiyorsun.
Abi senin senin buran mis ya.
Yani he, şu kuş diyelim bu sakar. Yakaladım, ayağında ne yazıyor? İzni yazıyor. Ararım izni. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Baba kuşum bende. Sana ben kuş vermiyorum biliyorsun. Ama hani belki Ersin Batur ararsa belki sana bir fiş keserim. Bir seferlik bu kuşu verdim diyebilirim. Bu samimiyettir. Ama ayağında baktım Karakol Erol yazıyor. Ararım selamun aleyküm aleyküm selam. Abi sakarım bende. Şam'ın nerede? Şami'yi de yedim abi. Nasıldı? Nasıldı abi?
Bir de yedim güzel.
Kara ne yapasın?
Güzel.
Yani şimdi özür dileyim, bu sakarı veren göt Şami'yi ne yapacak?
Değil mi?
<laughs>
Onu da yesin.
Ya adam zaten hemen bak hemen art niyeti, adam kötü amaçlı sormuyor. Yani gördün mü nereye gitti diyor.
Ama sana iyi sakara verdiler, kötüleri yediler.
Kim kötüleri? Hangisi kötüydü ya?
Yani o, ondan ama bir de ondan iyi deldi.
<laughs> Ya bırak hele. Abi onu da ya bizim şu Lolo Bekir yedi. Şami'ydi.
<laughs>
Yani böyle olur.
Yiyen yiyene Tarkan abi.
Yani bak şuraya yemyeşillik mis gibi geliyoruz, burada oturuyoruz.
Abi senin buran mis ya.
Semaver alacaktı bir kardeşimiz. Kaldırdık attık oraya bak. Alacağım deyince dön bak bak. Neyse yarın gelirken alın bir tane.
Kim alacaktı?
Çeto Başkan.
Tamam abi. Sözümüz söz.
Kuş tutunca mı?
<laughs> Yok yok tutuyorum.
Biraz kuş tutak da abi.
He. Yani artık eskiden biz bir abimizin, bir büyüğümüzün bir kuşunu bir yerde gördüğümüz zaman, bulduğumuz zaman alırdık. Gençliğimden bahsediyorum, on yedi on altı yaşında. Götürürdük ya ona. Bize bir tane oralet içilirdi ya. Bir çay içilirdi ya. Dünyanın en mutlu insanı olurduk. Şimdi millet kuşları saklıyor. Anasına, avradına, bacısına sövüyorlar.
Çıkar bir.
Gene hiç adamda tık yok. Tık.
Sessiz.
Yani gençlik bitiyor. Gençlik gidiyor. Allah yardımcıları olsun hepsinin.
Valla şu kuşçuluğu yapanın
O doğru olmazsa, bu doğru olmazsa ne olacak? Ha, biz gene hak eden hakkını veriyoruz.
hemen hemen yarı yarıyası dumancı takımı. Yakaladım götürür satır duman alır.
Ya abi sahibine satsa daha iyi.
Evet.
Abi sahibine satsın.
Evet.
Tamam, dumancı olabilir. Farklı bir şey olabilir.
Çoğu öyle yani. Böyle görüyorum.
Yani ne olduğu bizi ırgılamaz, ilgilendirmez. Bu şu bir şekilde sahibine teslim etsinler. Yani biz yanlış bir şey demiyoruz, söylemiyoruz. Yani her zaman aynı konuları anlatıyoruz. Bugün dedik hani biraz espriyel olsun.
Aynen.
Hani bundan sonra biz de kuş saklayacağız. Değil mi?
On numara.
Nasıl?
Bomba.
Saklamayak mı baba?
Evet.
Bizimkini şimdi benim müsevetle sakarım nerede abi?
Bomba kendine hadi bomba başla.
Bu köylerden başka yerde yok.
Tamam uçuruyorlar değil mi? Veya kırptılar.
Belki belki de kırptılar, cülük alıyorlar.
Değil mi?
Kırptılar bence. Bence kırparlar.
Ne oldu? Benim bir yerim eksildi mi? Bir yerim mi arttı?
Hiç yani hani
Katıranı cülügan şuraya gitti yediler abi.
Namusu bir kuştan öndeyse benim diyecek bir şeyim yok abi. Yani bir namusunu kuşa değişecek adama ben bir şey demem. Bir adam tutsun, kuşum ben de vermiyorum desin, baş tacı. Niye vermiyorsun kardeş? Ben o köye kuş vermiyorum. Baş tacısın baba. Satan mı satarım, ne iki çuval yem. Benim kuşum iki çuval yem ediyorsa iki çuval yemimi alırım, götürürüm, veririm, kuşumu alırım. Allah razı olsun derim.
Bitti gitti.
Bincilik'te Berber Mustafa var. Halamın oğlu Özmüş. Gittik. Halam yavralıyor. Kuşlar onda. Lan dedim bir tanesini alacağız biz. Kalanını ne yaparsan yap. İyi kuşun bir tanesi içinde. Yok dedi, vermedi. Lan dedim senin kuşun inşallah düşer dedim bizim buralara.
on üç yaşında çocuk ya, kuşunu tuttuğu çocuk ya.
He. He.
Yazık günah ya.
Vermedi.
Yok ya.
Vermedi, vermedi. Satmış götürmüş kuşları.
Dördü de dişi çıkmış. Ne oldu yani?
He.
Neren attı?
Boşu boşuna.
Baba benim son sözüm, emekçi adamların, namuslu adamların emeğini kim iç ediyorsa Allah da onu iç etsin. Diyeceğim bu kadar. Ha diğer andelepçilere, onu bunu zora sokanlara, onu bunu bağıttıranlara, bağıttırırsanız ben sizden memnun olurum. İsterim herkes hak ettiklerinin bedelini ödesin.
Ben bağırıyorum. Hem bağırıyorum hem bağırıyorum.
Ne güzel. Sen diyorsun ki ben hem uçururum, hem kaçırırım, hem tutarım.
He, aynen abi.
Tuttuğum zaman da vermem. Uyuz, e, uyuz olursam yerim.
Satarım. Gıcık alırsam. <laughs> Böyle baktım nefret ettiğim adam. Ama mahalleme yapmıyorum. Vallahi billahi yapmıyorum. Ama uzak yerin olsun.
Mahallede Suriyeli olsa hiç affetmem.
Of! Canını yakarım.
Abo.
Suriyelerde abi kuş yok ki.
He, he, çantalar pahalı ya. Biri yüz elli iki yüz milyon.
O da güzel. Vallahi elli milyona sattım bir tane vardı.
He, ben de affetmem.
Onların kırma şey yerlileri var.
Abi Suriyelilerin kuşlarını tutmakla bitiremem ki.
Dönek yerli besliyorlar onlar.
Adamlarda, adamlar bölük uçuruyorlar.
Acayip güzel rengarenk.
Acayip he,
yüz elli iki sene.
Rengarenk.
renkli kuşlar besliyor.
He.
Yakalıyorum ya.
Allah işlerini güçlerini rast getirsin baba hepsinin.
Hiç affetmiyorum.
İyilik eden iyilik bulur.
Kahverengili bilmem neydi.
Benim mahallemde özür dileyim dört tane Suriyeli var kuş besleyen.
Arkadaşlar Tarkan
Dört tanesi bugüne kadar beni daha arayıp da abi bir kuş bende gel kuşunu al demedi.
onlar da vermiyor.
Ama ben de yani eh, abi
Abi.
Onlar Suriyeliler de kuş vermiyor abi.
yaptım onları.
Onlar da
Ama onların sisteminde alışveriş muhabbeti yok.
Şeytanlar ha.
Konuşabilirsin şimdi baba sonu.
Arkadaşlar bugün Tarkan abi bize kuş uçuracak. Geçen geldiğimizde hava sıcaktı. Güneş tepemizdeydi, uçuramadık. E şimdi inşallah rüzgar bu tarafta olduğu için bu tarafa bu tarafta uçacaklar değil mi abi?
İnşallah inşallah.
Bu tarafta uçarsalar sıkıntı yok, yakalarız.
Evet. Hatta ben uçurum. Canlı e, yayınımıza son sözü söyleyelim.
Kaç dakika oldu?
on altı.
on beş.
on beş dakika Tarkan abi seninle zaman nasıl geçiyor ya?
Tamam. Tamam.
Bıraksak daha bir on beş dakika yirmi dakika daha konuşur Tarkan abi.
Yemek yemek yesin
Toptan ayrılmaz.
Arkadaşlar hepinizi seviyorum.
kadar çok.
Kadir Meydan, e, YouTube Kadir Meydan kanalımıza abone olalım.
Bütün kuşçu camiatlere selamlar olsun.
Desteklerinizi esirgemeyin. Sonuçta kuşçu camiasına hizmet, hizmet eden bir kardeşimiz. Biz yani bir beğenme tuşuna, bir yorum tuşuna basmaktan aciz olmayalım. Hepinizi seviyorum. Saygılar, sevgiler. Doğru duvar
Yıkılmaz.
Aynen yıkılmaz.
yıkılır mı? Allah'ınıza kurban.
Şimdi kuş uçurma bölümü.